Lider Haber'den mutlu günler sevgili izleyiciler. 16 Mayıs 2022 günlerden pazartesi, ben Fatma Arslan. Gün ortasından herkese merhaba. 2 saatlik canlı yayın programımızda siyasetten ekonomiye, sağlıktan turizme birçok başlığı ele alacağız. Güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir diye ümit ediyoruz. Yoğun bir gündemimiz var efendim. Siyasi gündem oldukça yoğun. Hafta sonunda neler yaşandı? Hafta içinde bizleri neler bekliyor ve bugün yaşananları tek tek ele alacağız. Antalya'dan, bölgeden ve tüm dünyadan gelişmeleri sizlere aktaracağız efendim. 2 saat programımız içerisinde. Yani yok yok diyeceğiz ama astroloji bölümümüz normalde pazartesi günlerinin son yarısında olan saat 14.30'da bağlandığımız Eda Arduzlar'a bu haftaya özel giriş yayınımızla başlayacağız efendim. Hemen kendisine merhaba diyelim. Eda Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Bizler iyiyiz. Sizler nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
Şimdi az önce evet, <laughs> tam da ona gelecektim.
Bir ay tutulması yaşadık. <chuckles>
Yani siyaseti konuşuyoruz, ekonomiyi konuşuyoruz, birçok yönden haberleri ele alıyoruz ama çok önemli gelişmeler de yaşanıyor gökyüzünden gelen.
Hı hı.
Bu sabah saatlerinde herkes ay tutulmasını konuşuyor, sabah saatlerinde yaşanan ve etkilerini merak ediyor. Sizden dinleyelim efendim.
Evet, bu sabah 07.13 itibariyle tutulduk.
<laughs>
Akrep Burcu'nda oldu bu tutulma. Ve 19 Kasım tutulmasının devamı niteliğinde bir tutulma bu. O yüzden aslında her birimiz Kasım'da neler yaşadık, oraya dönüp bir bakmamız gerekiyor. Ve oradaki yaşananların aslında bir tamamlanma süreci. Yani sosyal medyada çok fazla duyuyorsunuzdur, işte çok sert etkili, şöyle olacak, böyle olacak diye. Evet, sert etkili ama bir tamamlanma enerjisi olduğu için de aslına bakarsanız bireysel hayatlarımızda hepimiz böyle kriz gibi görünen bazı durumların içerisinden çıktığımızı göreceğiz. Aslında evet, mücadeleli bir süreç olacak her birimiz için ama sonuç itibariyle o mücadeleyi verenler, pes etmeyenler, yüreğinde iyilik taşıyan herkes gerçekten başarıya ulaşacak diye düşünüyorum ve öyle de ümit ediyorum aslında.
Yani çok da korkulmaması gerekiyor aslında, biraz daha iyi yönünden bakmak ve bu süreyi olabildiğince sakin atlatabilmek önemli.
Tabii, tabii.
Etkileri ne kadar sürecek peki? Biz bu tutulmanın etkilerini ne kadar daha göreceğiz?
Şimdi bu tutulmanın etkisi 3 ay devam eder aslına bakarsanız ama en yoğun etkisini biz ilk 2 hafta hissederiz hayatlarımızda. Zaten başlamadan önce de bir 2 haftalık süreci kapsar aslında bu. En kötü hissedeceğimiz şey aslında ekonomik anlamdaki gelişmeler olacak. Çünkü akrep vurgusu aslında parayla, sağlıkla çok alakalı bir burç. Ondan sebeple de birazcık daha hayatlarımızda bunu baskın bir şekilde hissedebiliriz bugünlerde. Korkulması gerekmiyor tabii ki. Yani yaşanacak ne varsa yaşayacağız. Bitmesi gereken bitecek. Gitmesi gereken gidecek. Ama biz bu süreçte hani kendimizi ne kadar dik tutabilirsek, ne kadar iyilikler yapabilirsek o kadar ödüllerini alabileceğiz diye düşünüyorum açıkçası. Pes etmeyen kazanır yani sözün kısası.
Peki şimdi siz zaman zaman böyle tüyolar veriyorsunuz. Aman şu tarihte sözleşme yapmayın, aman bugünlere dikkat, yeni bir işe başlamayın diye. Bu sürecin de öyle bir etkisi var mı? Yani yeni işe atılacaklar olsun veya işte farklı bir gayrimenkul alacaklar. Bu süreçte nasıl adım atmalı sizce?
Aslında şöyle, yani bu hani aynı zamanda bir dolunay çünkü. Dolunaylar her daim mutlaka tamamlanmaları gösterir. Yeni aylarda yeni başlangıçları gösterir. Ama şöyle bir şey var, Merkür Retrosu'nun içerisindeyiz. Yani bu Merkür Retrosu içerisindeyken zaten sözleşme, anlaşma, işte evlilik, nikah, yani bu tarz şeyler yapılmaması, ötelenmesi en azından biraz daha doğru olacaktır. Genel itibariyle çünkü çok fazla etrafımdan, çevremden, danışanlardan bunu teyit etmişliğim var. Gerçekten de sıkıntılar çıkabiliyor ya da sonuçsuz kalabiliyor. O yüzden de bu Merkür Retrosu'nun bitişini beklemek çok daha doğru olacaktır. Özellikle eski aşkların dönüşü mesela bu dönemlere çok denk gelecektir. Ama hani yeni başlangıçlar için mümkünse 7 Haziran tarihini, her seferinde söylüyorum aslında Merkür Retrosu girdiğinden beri 7 Haziran tarihini beklemekte fayda var. Mümkünse tabii. Eğer mümkün değilse o zaman daha detaylı düşünerek, daha çevremizden destekler alarak bu dönemi geçiştirmekte fayda var.
Çok teşekkür ediyoruz. O zaman burç bazında bizleri neler bekliyor? Onlara geçelim mi? Sözü size bırakalım.
Tabii ki, tabii ki hemen söyleyelim. Şimdi aslında bu tutulmaya bir de Satürn eşlik ediyor. Satürn bizim hayattaki sınavlarımızı gösterir ve sorumluluklarımızı gösterir. Her ne konuda biz sorumluluk almamız gerekiyorsa bu dönem o sorumlulukları üstlenmemiz ve pes etmeden ilerlememiz gerekiyor. Esasen en çok etkilenen burçlardan başlayalım isterseniz. Bu burçlar Aslan Burcu, Kova Burcu, Boğa ve akrep burçları. Bu burçlar çok etki alacaklar. Hayatlarında belki dönüm noktaları yaşayacaklar. Özellikle haritalarında, doğum haritalarında 25 derecede bir gezegenleri varsa bu burçlarda o zaman ciddi gelişmeler yaşayacaklarını söyleyebilirim. Zaten muhtemelen de o gelişmelerin içerisindelerdir bu tarz insanlarda. Akrep dediğim gibi aynı zamanda hastalıkları ve şifalanmayı da anlattığı için bu dönem ortaya çıkabilecek komplikasyonları mutlaka hani bir doktor kontrolünde değerlendirmelerinde fayda var. Ve hani bir hastalıkla uğraşıyorlarsa da onun şifalanması adına enerjiler var. Değişime açık olmalıyız ve bize katacağı artıları düşünerek ilerlemeliyiz, adımlar atmalıyız ve Koç burçlarıyla başlayalım isterseniz.
Pekala.
Koç ve yükselen koçlar bu dönem maddi kaynaklarla ilgili aslında bir gündemleri olacak. Borçlar, ödemeler, işte krediler, nafaka, miras, bunlarla burs gibi bunlarla ilgili konularla meşgul olacaklar. Biraz zorlanmalar yaşayabilirler bu konuda ama pes etmez, mücadele ederlerse ciddi oranda başarı sağlayacaklarını da söylemek mümkün. Hatta bu konuda çevrelerinden destekler de gelecek. Bu destekleri görmek onlara çok iyi gelecek. Ve daha önceden planladığınız ama bir türlü üstesinden geldiğinizi hissedemediğiniz konular bu dönem çözüm noktasına ulaşacak gibi görünmekte. Ve yeni kararlar alabileceğiniz bir dönem ama Merkür Retrosu'nun etkisini unutmamak gerekiyor. Ve hani kararları uygulamaya koymadan önce bir kez daha düşünelim. Aslında Koç birazcık böyle ani girişimleri seven bir burçtur ama mutlaka bir kez daha düşünmekte fayda var. Sağlığınıza çok dikkat edin. Ve varsa zararlı alışkanlıkları bırakma konusunda bu dönem çok etkili bir dönem. Özellikle bu 15 günü çok rahatlıkla geçirebilirler. Boğalar ve yükselen boğalara baktığımızda haftanın en büyük etkisi olan ay tutulması sizlere evlilik ve ilişkiler alanında destekler getiriyor. Bu konularla ilgili sorunların, sıkıntıların son bulacağı bir dönem aslında ve bir tamamlanma enerjisi içerisinde olacaksınız. Belki bu zamana kadar bu alanda sorunlar kariyerinize de etki etmiş olabilir. O yüzden aslında her ikisinin de sonuç alabileceğiniz bir döneminizdesiniz ve kafa karışıklığı tabii ki çok yoğun. Merkür Retrosu var gündemde ve çok yoğun bir şekilde bu Merkür Retrosu'nun etkisini hissediyorsunuz. Kararınızı uygulamaya koymadan önce tekrar düşünmelisiniz ve mutlaka büyüklerden, otorite figürlerinden, ebeveynlerden destekler almalısınız. Yurt dışı veya yabancılarla ilgili konular varsa veya işte sözleşmeler, anlaşmalar varsa bu konuda da şans sizden yana sevgili boğa burçları.
İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, bugün gerçekleşen ay tutulması sizi sağlık alanında etkiliyor. Rutin sağlık kontrollerinizi aksatmamalısınız bu dönem ve yanınızda çalışanlar ya da evcil hayvanlar, bunlarla ilgili belki bir takım sıkıntılar, sorunlar çıkabilir. Evcil hayvanlarınızın hastalanması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama gerekli tedbirleri aldıktan sonra üstesinden gelebileceksiniz yine. Hukuksal alanda bir gelişme yaşayabilirsiniz. Hatta şaşırabileceğiniz bir gelişme olabilir bu. Özellikle haber alma durumu olabilir. Bununla ilgili de yine şanslı etkiler var. Kariyer konularında sizi ilerletecek haberler de yine kapınızda. Maddi kaynaklarla alakalı sizi ilerletecek yeni projelerin içine girmeniz de bu dönem yine söz konusu olabilir. Mutlaka değerlendirin sevgili ikizler burçları. Yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar, bu tutulma sizin aşk, çocuklar, hobiler ve keyif alanınızda gerçekleşiyor. Bu konularda size kriz gibi görünen bazı sorunları bu dönem masaya yatıracaksınız ve bir takım aydınlanmalar, farkında yaşayacaksınız. Bu konularda biraz fazla para harcama durumu söz konusu olabilir. Bu da sizi birazcık tabii ki psikolojik olarak etkileyecektir. Bütçenize göre hareket etmek tabii ki daha doğru olacaktır. Ve yine dediğim gibi farkındalıklarınızın artacağı bir dönem olacak ve bir tamamlanma enerjisi yaşayacaksınız adeta. Kariyerinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Ve siz de sağlığınıza çok dikkat edin bu dönem. Çünkü yengeç burçları da böyle içe atan bir burçtur. Çok fazla içinde yaşar bazı şeyleri. Psikolojik anlamda belki destek alabilirsiniz yine bu dönem. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, haftaya damgasını vuran ay tutulması sizin ev, aile, yuva, ebeveynler veya iç dünyanızla ilgili olan alanda gerçekleşti. Bazı konularda otorite engelleriyle karşılaşabilirsiniz. Ev içi konuları düzene koyma adına güçlü etkiler var bu dönem. Mutlaka bu etkileri değerlendirmelisiniz. Aslında bir nevi tamamlanma etkisi yine söz konusu. Sosyal çevre, arkadaşlarınızın da desteğiyle yurt dışı, eğitim, hukuk konularıyla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Yeni gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ve daha önceden konuşulmuş durumlar bu dönem yine gündeme gelebilir. Kariyer ve çalışma hayatınızda ise yine güçleneceğiniz bir dönemdesiniz. Başak ve yükselen burcu Başak olanlar, haftanın gökyüzü olayı ay tutulması sizlerin kardeşler, kısa seyahatler, eğitimler, düşünce, zihnimiz bu alanlarla ilgili alanda gösteriyor kendisini. Otoriteyle iletişimde belki krizler çıkabilir. Bir sözleşme imzalanacaksa krizsel anlaşmazlıklar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi Merkür Retrosu'nun etkisi de zaten malum. Sözleşme ve anlaşma imzalayacaksanız, yeni projelere başlayacaksanız, mümkünse Merkür Retrosu'ndan sonra başlarsanız kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Kariyerinizle ilgili ise daha önce konuşulmamış konular gündeme gelebilir. Belki bir terfiniz yine söz konusu olabilir ve maddi kaynaklarınızın genişleyebileceği bir haftadasınız sevgili Başak Burçları. Terazi ve yükselen burcu terazi olanlar, ay tutulması sizi maddi manevi kaynaklar evinden etkiliyor. Kazançlarınız, paralarınız, maddi kaynaklarınızla ilgili durumlar, değişimler veya işte bazı hesapta olmayan harcamalar gerçekleşebilir. Ani para girişi de tabii ki mümkün. Ama yine de siz dikkatli olun bu dönemde. Çalışma hayatınız ve sağlığınızla ilgili ya da yanınızda çalışanlardan destekler görebileceğiniz de bir haftadasınız. Yurt dışı eğitim, yabancı şirketler ya da yabancılarla ilgili konular yine gündeminize gelebilir. Ve sizi özellikle çevrenizin desteği çok etkileyecek bu dönemde. Özellikle destek alacaksınız çünkü ve çok etkileneceksiniz bu durumdan. Birlikte daha güçlü olduğunuzu hissedip adımlarınızı ona göre atma potansiyeline sahipsiniz. İlişkilerle alakalı yaşananları abartmaz iseniz bu dönemi daha rahat atlatabilecek nadir burçlardansınız. O yüzden sizi aslında bu dönemin en şanslısı ilan edebiliriz. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, ay tutulması Akrep burcunda gerçekleşiyor. Doğal olarak da en çok etkiyi siz alıyorsunuz sevgili akrepler. Fiziksel sağlığınıza çok dikkat etmelisiniz bu dönem. Bedensel değişimlerle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Belki estetik amaçlı bir takım girişimlerde bulunabilirsiniz. Ama Merkür Retrosu'nda olduğunu unutmayalım. Ve bu Merkür Retrosu'ndan sonraya öteleyebileceksek şimdi belki kararları alıp Merkür Retrosu'ndan sonra uygulamaya koyabilirsiniz. Ve maddi alanda daha önce yapmadığınız hamleleri bu dönem yapabilir ve kalıcı fırsatlar yakalayabilirsiniz. Büyük bir dönüşüm zamanındasınız sevgili akrepler. Değişime açık olmanızı tavsiye ediyorum. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, bugün gerçekleşen ay tutulmasıyla geçmişte bıraktığınızı düşündüğünüz bazı konuların tekrar gündeminize gelmesi çok olası görünmekte. Ve bu konuların sizi gerginliğe sürüklemesine izin vermeyin bu dönemde. Çünkü siz zaten aslında pozitif bir burçsunuz ama dibe çekilmek sizi tabii ki negatif yönde etkileyecektir. Yakın çevrenizdeki otoritelerden baskı görebilirsiniz ve bu sizi Krizmiş gibi bir psikolojik süreç içerisinde hissettirebilir ve zorlayabilir. Bu dönem ailenizin desteğini görmek sizi çok rahatlatacaktır ve çalışma hayatınızla alakalı özellikle maddi açıdan yeniliklerin kapınızda olduğunu söyleyebilirim. Eski aşklar da kapınızı çalabilir ama Merkür Retrosu'nu unutmuyoruz. Mümkünse başlangıçlar 7 Haziran sonrası. Sevgili Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, ay tutulması sizin sosyal çevre alanınızda gerçekleşiyor. Hobileriniz, sosyal çevreniz ve aşk konularında harcamalar artabilir ve bu da sizi gerginliğe sürükleyebilir. Çünkü sizin kontrolünüzde olmayan bir durum zaten sizi aslında ay tutulması olmasa da gerginliğe sürükleyebilecek bir durum. Aile, ev, mal, mülk konuları yeni kararlar bekliyor aslında bu konularda sizi. Ve bu konuda yanınızda çalışanlardan fikir alabilirsiniz. Aşk konusunda ise güçlü fırsatlar karşınıza çıkabilir. Bu haftaki fırsatları kaçırmayın sevgili oğlaklar ama Merkür'ün retro olduğunu da lütfen unutmayın. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, ay tutulması sizin kariyer evinizde gerçekleşiyor. Kariyerinizde değişim, ev konularında değişim, hatta statünüzün değişmesi gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz bu hafta. Belki bir takım pürüzlerle başlayabilir bu konular ama üstesinden gelebilecek potansiyele sahipsiniz ve motivasyonunuzun güçlü olduğu bir hafta. Veya işte sizin otorite olduğunuz bir toplulukta yine belki pürüzlerle karşılaşma durumunuz olabilir ama sakin kalarak bu dönemi atlatabileceksiniz. İş değişimi bekliyorsanız bu dönem bunun gecikmesi gündeme gelebilir. Ama yine de bunda da bir vardır hayır diyerek sakin kalmayı tercih etmelisiniz. Eski aşklar ya da ilişkinizde konuşulmamış konular gündeme gelebilir ama yanlış anlaşılmaları çok açık bir dönemdeyiz. O yüzden yine bu konularla ilgili de Merkür Retrosu sonrasını tercih edebilirsiniz karar vermek adına. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, ay tutulması sizi uzak çevre, yurt dışı, yabancılar, yüksek eğitim, hukuk, inançlar alanından etkiliyor. Bu konularda sorunlar varsa bu dönem bu sorunların tamamlandığını hissedebilirsiniz. Psikolojik açıdan da kendinizi biraz yorgun hissediyor olabilirsiniz doğal olarak. Ama balık burcu aslında kurbana da çok rahat düşebilir, kurtarıcıya da. O yüzden siz hangisini tercih ediyorsunuz? Kurtarıcı olmayı mı, kurban olmayı mı? Bunu özellikle belirlemelisiniz. Maddi kaynaklarınızla ilgili özellikle ev ya da taşınmazlarla ilgili konularda yeni kararlar alabilirsiniz. Ama bu konu daha önceden gündeminizdeki bir durum olabilir. O zaman bu kararlar Merkür Retrosu'yla tamamlanma enerjisine girecektir. Ama yeni alacağınız kararlar için bu dönem uygun değil. Mümkünse 7 Haziran sonrasını tercih etmelisiniz sevgili balık burçları.
Çok teşekkür ediyoruz Eda Hanım. Tek tek burçlar için yine aslında gönlünüzden koptuğunca bol yıldızlı olmuş bu sürece rağmen.
Evet, evet.
Her defasında da 7 Haziran'a dikkat çektiniz. Bu süreçte biraz daha temkinli, sakin, dikkatli olmakta fayda var efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya yeniden bu sefer saatimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından haber turumuza hızlı bir giriş yapacağız. Hafta sonu neler oldu? Siyasetin gündeminde neler var? Bugün bizleri ne bekliyor ve bu hafta içerisinde yaşanacaklar hepsi ve daha fazlası gün ortasında sizlerle olacak. Şimdi kısa bir ara.